YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Lambert Kombi anakart değişimi nasıl yapılır sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Sizler takipçilerimizle birlikte Lambert Kombi anakart yerini bulmanız gerekiyor. Bunu akabine sökmek için bağlantını çekiyorsunuz. Yani anakart değişimi yapabilirken e, tabii ki mutlaka yeni bir anakartı hazır etmeniz gerekiyor. Bu Lambert Kombi'ye de tamamen uyumlu e, olması gerektiğini sizlere belirtelim. Tabii e, yetkili servislerden yardım alarak da bu işlemi gerçekleştirebilirsiniz. Anakart değişimi oldukça zor bir işlemdir ve tüm buradaki işlem özellikle devre bağlantının düzgün bir şekilde olması gerekiyor. E, bu konuda yetkili servislerden destek almanız gerektiğini sizlere belirtelim. Yani dediğimiz gibi bağlantının e, sökülmesi ve ardından yeni anakartın yerleştirilmesi gerekiyor Lambert kombinisi. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.